Türkiye'de ne kadar yabancı sermaye ve ne kadar yabancı yatırımcı var? Şimdi eğer yabancı sermaye ve yabancı yatırımcıdan bahsediyorsak bunun üç tane ana noktası olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Bir, doğrudan yabancı sermaye yatırımları, bunun fonksiyonu ayrı. Portföy yatırımları, bunun fonksiyonu ayrı ve dış borçlanma, bunun fonksiyonu ayrı. Doğrudan yabancı sermaye yatırımları demek, bir ülkeye yabancı sermayenin o ülkenin şirketlerine veya o ülkenin topraklarına yatırım yapmak amacıyla gelmesi anlamına geliyor. Bunun da iki şekli var. Birincisi İngilizce Greenfield denilen sıfırdan, yani araziye doğrudan yeni bir fabrika ve yeni bir tesis kazandırmak anlamındaki yatırımlar. Bir de Brownfield denilen, yani kahverengi anlamındaki yatırım, o da mevcut bir şirkete, ne bileyim bir kuruluşa, e, örneğin e, bir fabrikaya yatırım yapmak amacıyla gelen yabancı sermaye. yüzde ellisine de olabilir, yüzde yüzüne de olabilir, yüzde otuzuna da olabilir. Onun ne miktarda olacağına bir nevi e, Türkiye'deki yerli sermaye ile ortak olmaya karar veren yabancı sermaye belirliyorlar. Bazen yabancı sermaye tümünü de satın almayı tercih edebiliyor. Tabii bir ülke için unutmayalım, doğrudan yabancı sermaye yatırımı en tercih edileni. Çünkü ülkeye kalıcı olarak gelen bir döviz girişinden söz ediyoruz. Diğer bir başka yabancı sermaye giriş türü malum portföy yatırımları. Yani ülkenizin hisse senedi piyasasına, tahvillerine ve her türlü para ve sermaye piyasası yatırım aracına yatırım amacıyla yabancı sermayenin ülkenizi tercih etmesi. Bu konuda Türkiye çok mesafe aldı. Bir zamanlar ülkemizde bu anlamda portföy yatırımlarındaki yabancı sermaye rakamları belki beş ya da on milyar dolar düzeyindeyken bugün artık yüz elli milyar dolarları konuşmaktayız. Hisse senedi, bono tahvil yatırımcısı olarak yabancı sermaye boyutunda. Üçüncü bir Türkiye'ye yabancı sermaye giriş türü dış borçlanma. Yani yabancı sermaye diyor ki arkadaş ben senin ülkene doğrudan yabancı yatırımcı olarak da gelmek istemiyorum. Portföy yatırımcısı olarak da gelmek istemiyorum. Sadece ülkemden sana borç vererek sana yatırım yapmayı tercih ediyorum. O zaman buna da biliyorsunuz dış borçlanma diyoruz. Tekrar ediyorum, bunları eğer tercih etmemiz gerekirse birinci tercih edilmesi gereken yabancı sermaye giriş türü doğrudan yabancı sermaye yatırımı. Çünkü biz bunu genel anlamda uzun vadeli kalıcı bir yabancı sermaye girişi olarak görüyoruz. İkinci bir metodoloji portföy yatırımları, ama portföy yatırımları biraz daha hareketli, biraz daha sıcakkanlı bir yabancı sermaye türü. Bu nedenle de dikkat ederseniz literatüründe sıcak para, hot money diye geçer. E, bu nedenle diğerine oranla hemen gelen ve bazen de hemen gidebilen bir sermaye türüdür ve dış borçlanma. O hiç gelmiyor ülkenize, direkt olarak kendi ülkesinden bankacılık sektörü aracılığıyla size bir dış borçlanma kullandırılması söz konusu. Bu yönüyle bakıldığı zaman Ee, özellikle eski adıyla İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, bugünkü adıyla Borsa İstanbul'un toplam hisse senetlerine yapılan yatırım boyutunda baktığınızda aşağı yukarı yabancı sermayenin payı yüzde altmışların üzerinde. Bu bir ara yüzde yetmişleri dahi e, görmüştü. Dolayısıyla demek ki yabancı sermaye Türkiye'deki sermaye piyasasına güveniyor. Borsa İstanbul'da hisseleri işlem gören şirketlere ilgisi var ve bunun doğal sonucu olarak yerli yatırımcıya göre iki katından fazla bir yabancı sermaye payından söz etmemiz gerekiyor. Fakat bununla birlikte bireysel yabancı sermaye yatırımcısı mı, kurumsal yabancı sermaye yatırımcısı mı diye baktığımızda tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'de yerli yatırımcıların önemli bir kısmı bireyseldir. Ama yabancı sermaye ülkemizde daha çok kurumsal yabancı sermaye olarak geliyor. Yani bankalar, yatırım fonları veya benzer anlamda çeşitli Türkiye ile ilgili risk almak isteyen ama Türkiye'nin belki fırsatlarından, avantajlarından yararlanmak isteyen şirketler. Bu şirketlerin alkollü içecekler sektörüne, G S M endüstrisine, bankacılık endüstrisine, aklınıza gelebilecek olan Türkiye'de pek çok fırsata işaret eden, imalat sanayi olmak üzere pek çok e, sektöre yatırım yaptıklarını, bazen o sektörde zaten dünyaca tanınmış bir şirket olarak buraya geldiklerini, bazen de bir finansal yatırım fonu olarak Türkiye'deki o sektörde çok büyük fırsatları gördüklerinden ve bundan yararlanmak üzere buraya geldiklerini gözlemlemekteyiz. Bu yönüyle bakıldığı zaman bin dokuz yüz elli dört yılında doğrudan yabancı sermaye yatırımlarını Türkiye'ye çekmek amacıyla çıkarılan altı bin iki yüz elli dört sayılı Yabancı Sermaye Teşvik Kanunu o gün itibariyle bin dokuz yüz elli dörtten bahsediyoruz. Dünyadaki en radikal, en iddialı doğrudan yabancı sermaye yatırım düzenlemelerinden birisi olmuştur. Fakat dönem Soğuk Savaş dönemidir. Sovyetler Birliği tehdidi vardır ve ne acıdır ki yasanın çıktığı ilk yirmi altı yıl bin dokuz yüz seksen yılına kadar Türkiye'ye gelebilen toplam doğrudan yabancı sermaye yatırımı sadece yüz seksen üç milyon dolardır. Sonra bin dokuz yüz seksenlerde Doğu bloku dağılmaya başlar. Sovyetler Birliği eski gücünde değildir. Türkiye'nin böylece işgali artık ihtimal dahilinden çıkmıştır. Sonra çok enteresan, bin dokuz yüz seksen ile iki bin altı yılı arasında sonraki yirmi altı yılda elli dört milyar dolar Türkiye'ye doğrudan yabancı sermaye yatırımı girmiştir. Bu yönüyle bakıldığında iki bin yedi yılı yirmi iki milyar dolar sadece bir yılda Türkiye'de doğrudan yabancı sermaye yatırımı girmesi açısından bir rekordur. Tabii maalesef iki bin sekizin son çeyreğinde patlak veren son küresel krizle birlikte dünyada yılda bir buçuk trilyon dolar düzeyinde olan doğrudan yabancı sermaye yatırımları neredeyse yedi yüz elli milyar dolarlara kadar geriledi. Bunun doğal sonucu olarak Türkiye bir ara doğrudan yabancı sermaye yatırımları girişinde on milyar dolarları gördü. Ancak bugün beşinci yılını doldurmakta olan küresel krize rağmen doğrudan yabancı sermaye yatırımlarının miktarını on beş milyar dolar civarında tutmaya çalışıyoruz.
Kabaca yıllar itibariyle bazen on beş milyar dolar, bazen neredeyse otuz milyar dolara yaklaşan portföy yatırımları ve kabaca her sene yaklaşık olarak yine otuz kırk milyar dolar düzeyinde belki dönen bir dış borçlanma rakamından söz etmek mümkün. Toplamda aşağı yukarı Türkiye'yi yüz elli milyar dolar civarında bu üç metotla gelen bir yabancı sermaye girişiyle finanse etmeye çalışıyoruz.